Fenomen kardeşler Nihal ve Bahar Candan suç örgütü üyeliği suçlamasıyla
Dolandırıcılık, kara para aklama suçlamasıyla
Dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamasıyla gözaltına alındılar.
Kara para akladıkları iddiasıyla gözaltına alınan sosyal medya fenomeni.
Sosyal medya fenomenlerine yönelik kara para aklama.
Neler yapıyorsunuz şu sıralar?
Tatildeyim.
Merhaba sevgili Gizli Kalmasın ailesi. Bugün yine bomba gibi bir konuyla karşınızdayız. Dedikodunun hası bizde. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Hadi haberimize başlayalım.
Hakikaten mi böyle akıl hastası gibi davranmaktan hoşlanıyorsun?
Yani ustası
Bildiğiniz gibi Nihal Candan son günlerde yine gündemden düşmüyor. E ne de olsa skandallar kraliçesi. Dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamalarıyla tutuklanmıştı ya hani. İşte şimdi tahliye oldu.
Müdür bey tahliye dedikten sonra yani o sevinci anlatamam. Hani evet, gönül isterdi ki beraber çıkalım. <laughs> Kader mahkumları falan.
Anne baba da gelmedi.
Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı da bu konuya dair bir açıklama yaptı. Geçen yıl fenomenlere yönelik bir operasyon yapılmıştı ve Nihal ile Bahar Candan kardeşler o operasyonda gözaltına alınmıştı. Anladığımız kadarıyla ucuz otomobil vaadiyle insanları dolandıran bir şebekeyle birlikte çalıştıkları iddia edilmiş. E bu kadarı da tesadüf olamaz değil mi? on dört Kasım iki bin yirmi üçte gözaltına alındılar ve on altı Kasım'da tutuklandılar. Nihal Candan anoreksiya nedeniyle otuz yedi kiloya düşünce tahliye edilmiş. İşin ilginç yanı tam da iddianame gündemdeyken Nihal'den bir doğum günü paylaşımı geldi. Kızımız eski hayatına çabucak dönmüş ve kilo almaya başlamış bile.
Paşalar gibi altı aydır yatıyoruz diye hep şakalaştık. Zaten biraz daha yemeseymişim ölecekmişim anladığım kadarıyla.
Dün de yirmi dokuzuncu yaşını kutladı. Doğum gününde beyaz mini elbisesiyle poz vermiş pastanın önünde. Instagram'da paylaşmazsa olmaz zaten. Paylaşımda büyük bir pasta var. Üstünde de merhaba dünyam ben geri döndüm yazıyor. Altına da suçlu değil diye not düşmüş. E tabii ki dikkat çekti, sosyal medya kaynıyor. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığından gelen açıklamada Nihal'in sağlık durumu nedeniyle değil, örgütteki konumu ve tutukluluk süresi dikkate alınarak tahliye edildiği söylendi. Yani sadece sağlık raporuyla serbest kalmış değil. Haberler biraz abartılı çıkmış. Ama işin en dramatik tarafı şu. Kardeşi Bahar Candan kırk dört yıla kadar hapis cezasıyla içeride yatıyor. Nihal dışarıda parti yaparken Bahar hapishanede dört duvar arasında ablasının yaptıklarını izleyip duracak. Bahar'ın durumu tam bir hezimet. Hatta konuşulanlara göre abla kazığı yemiş gibi hissediyormuş. İşte böyle sevgili izleyiciler. Candan kardeşlerin bitmeyen dramı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın, tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.